Kıymetli arkadaşlar, tarih soru cevap derslerimize başlıyoruz. Birinci bölümle hemen hız kaybetmeden başlıyoruz değerli arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili, devlet yönetimi ile ilgili, siyasi tarih ile ilgili önemli noktaları soru cevap şeklinde vereceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi bakın diyor ki Türk adının anlamı Çin kaynaklarında miğfer, Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı olarak geçiyor değerli arkadaşlar. Ziya Gökalp'e göre ne anlama gelmektedir? Değerli arkadaşlar, töre sahibi ve kanun ve nizam sahibi. Bakın arkadaşlar, özellikle ÖSYM'nin son yıllarda yaptığı sorularda şunu görüyorum. Ben daha çok milliyetçi eksende sorular sorarım diyor değerli arkadaşlar. Ben de sizi uyarıyorum. Buna dikkat etmenizde fayda vardır değerli arkadaşlar. Ne diyor? Diyor ki Türk demek töre sahibi demektir diyor Ziya Gökalp. Yine ne diyor? Kanun ve nizam sahibidir. Kanun ve nizam sahibidir diyor değerli arkadaşlar. Ziya Gökalp eserlerinde bu noktaya da özellikle dikkat etmenizde fayda var değerli arkadaşlar. Bakın şimdi devam edelim. Diyor ki değerli arkadaşlar, ikinci soruya geçmeden önce burada kısacık bir bilgi daha sizlere aktarmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Bakın, olgunluk çağı ifadesi özellikle Kaşgarlı Mahmut bu ifadeyi kullanıyor. Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı ifadesini kullanıyor. ÖSYM de bize Kaşgarlı Mahmut'u da sorabilir değerli arkadaşlar. Bu noktada da altını çiziyorum. Yine gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki İslamiyet öncesi Türk toplum yapısını küçükten büyüğe doğru sıralanışı nasıldır? Değerli arkadaşlar, oguş yani aile, uruk yani sülale, boy, kabile, budun, millet, il, devlet demektir değerli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada bir ezber yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ama ben size diyorum ki ilk ve son kelimeleri eğer çok iyi bilirsek soru kaçırma ihtimalimiz azalır değerli arkadaşlar. Bunun kronolojik sıralaması da sorulabilir değerli arkadaşlar. Kronolojik derken şu şekilde anlatmak istiyorum. Oguş, uruk, boy, budun ve millet şeklinde sıralanışı bize sorulabilir değerli arkadaşlar. Önemli, kritik bir noktadır. ÖSYM bu hiyerarşiyi bize soru olarak sorabilir değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Bakın, tarihte bilinen ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan Metehan'dır değerli arkadaşlar. Bakın, Metehan tarihte onluk sistemi oluşturan, yine kurultayı ilk defa oluşturan, kurultayı oluşturan, yine değerli arkadaşlar ikincisi ikili teşkilatı ilk kez kullanan, kut anlayışını ilk defa uygulayan değerli arkadaşlar, ıslıklı oku ilk kez kullanan Metehan'dır. Burayla ilgili de bize bir soru gelme ihtimali yüksektir ki Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan kişi Metehan'dır değerli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Burası çok kıymetli bir bilgidir. Ve bu bulunan sistem, yani onluk sistem dünya ordularına da ne olmuştur? Değerli arkadaşlar, örnek olmuştur. Yani biz dünyadaki diğer milletleri en çok askeri manada etkiledik diyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden 3. 4. sorumuza geçiyoruz. Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarı Atilla'ya Hristiyan dünyası tarafından verilen ünvan hangisidir? Tanrı'nın kırbacı değerli arkadaşlar. Ne diyorlar? Diyorlar ki günahlarımız çoktu. Tanrı bu adamı bizim üzerimize bir ceza olarak gönderdi diyorlar değerli arkadaşlar. Bu da çok çok kıymetli bir bilgidir. Lütfen dikkat edin değerli arkadaşlar. Anlatmaya devam ediyorum kıymetli arkadaşlar. Peki gelelim burada Atilla'nın diğer ünvanları nelerdir? Bakın bir savaş tanrısı, savaş tanrısı, Ares'in kılıcı, Ares'in kılıcı. Bu çıkabilir değerli arkadaşlar. Yine cesur kavimlerin efendisi olarak da bilinen Türk hükümdarı kimdir değerli arkadaşlar? Atilla'dır ve Almanların ünlü Nibelungen destanında Etzel olarak geçen hükümdar Atilla'dır kıymetli arkadaşlar, unutmayalım. Atilla Avrupa'ya öyle ki kan kusturacak, kızılcık şerbeti olarak içtirecek. Tanrı'nın kamçısı demişler, boşuna dememişler. Devam ediyoruz. Soru 5 ile değerli arkadaşlar. Bakın şöyle sorumuzu ekrana getiriyorum değerli arkadaşlar. Bakın hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuran, İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Değerli arkadaşlar Avarlar. Bakın Avarlar birincisi. İstanbul'u ilk kuşatan. İkincisi ise Tuna Bulgarlarıdır. Tuna Bulgarları. Hani bu ifadeyi de vermek istiyorum ki sınavda işiniz zor olmasın. İkinci devleti de sorabilirler değerli arkadaşlar. Şimdi gelin bakın bunlar hem Asya'da hem Avrupa'da. Biz diyoruz ki hopa diyoruz. Hopa, Avrupa'ya da mı geldiniz? Bakın hopa, buradaki şifreye dikkat. Hunlar değerli arkadaşlar ve Avarlar. Bakın hem Orta Asya'da hem de değerli arkadaşlar Avrupa'da devlet kurmaları hasebiyle önemlidir değerli arkadaşlar. Yani sebebiyle önemlidir. Buna dikkat edelim. Yine bakın biz İstanbul'u kuşatan Türk devletlerinde yine yeri gelmişken söylemek istiyorum. İstanbul'un önünde topaç çeviriyoruz değerli arkadaşlar. İstanbul'un önünde topaç çeviriyoruz. Ne demek istiyorum? Bir, Tuna Bulgarları değerli arkadaşlar dikkat edelim. Bakın ilk sırada ama ikinci kez kuşatan devlettir. Yine Osmanlı Devleti değerli arkadaşlar. Türk İslam Devleti, Türk devletleri. Yine Peçenekler değerli arkadaşlar. Peçenekler ve Avarlar diyoruz kıymetli arkadaşlar ve Çaka Beyliği. Çaka Beyliği'nin bir önemli özelliği var. İstanbul'u kuşatan ilk Türk İslam devleti olarak geçiyor kıymetli arkadaşlar. Bu da çok çok kıymetli bir bilgi olarak karşınızda dursun değerli arkadaşlar. Gelelim soru 6'ya değerli arkadaşlar. 6. sorumuzla devam ediyoruz. Bakın, Türk tarihinde yerleşik hayata geçen ilk devlet Uygurların kabul ettiği ve Türklerin savaşçılık özelliklerini zayıflatan din hangisidir? Maniheizm dinidir arkadaşlar. Bakın, bu dine geçmeleriyle birlikte bu din bu adamlara et yemeyi yasakladı. Bu din bu adamlara ot yiyin, ot yiyin dedi. Ot ye. Ya da dedi ki savaşmayın ya dedi. Neden savaşıyorsunuz ki dedi. Savaşmayın. Savaşmayın. Ne yapın değerli arkadaşlar? Barış halinde olun sürekli denildi. Maniheizm dini önemlidir. Bu da işte et yemek yasaklandığı için bu adamların özellikle savaşçı özelliklerini kaybetmelerine neden olacaktır değerli arkadaşlar. Ot ye mevzusunda da artık Türkler neye geçiyor arkadaşlar? Tarım. Tarım da bu devletleri yerleşik yaşama geçiriyor. Bakın, yerleşik yaşama geçiriyor değerli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve gelelim kıymetli arkadaşlar, Museviliği kabul eden ilk Türk devleti. Bakın değerli arkadaşlar, oraya geçmeden önce aslında şunu da söylemek istiyorum. Bu Mani dinini değerli arkadaşlar benimseyen hükümdar. Bu Mani dinini benimseyen hükümdar. Abi eğer din değiştirirsen, bak, din değiştiren adamı bögürtürler demen lazım. Bögürtürler. Yani değerli arkadaşlar, bögürtürler. Yani bu dini benimseyen Uygur hükümdarı kimdir? Bögü Kağan'dır değerli arkadaşlar. Bu da sizin için güzel bir taktik ve şifre olsun kıymetli arkadaşlar. Hadi devam edelim soru cevaplara değerli arkadaşlar. Yaklaşık olarak ömrümüz vefa ederse 1000 soruluk bir soru cevap yapacağız YouTube'da birlikte değerli arkadaşlar. Şimdi Museviliği kabul eden ilk Türk devleti ve tek devlet kimdir? Hazarlardır arkadaşlar. Zaman zaman bu soruluyor. Museviliği kabul etmesi. Şimdi değerli arkadaşlar bakın ben burada neye dikkat edeceğim kıymetli arkadaşlar. Hazarların en önemli özelliği bu genelde Yahudilerin zaten önemli özellikleridir. İki Yahudi bir araya geldiği zaman şirket kuruyor arkadaşlar. Ne olursa olsun bir şirket kuruyor bu adamlar. Yani bu adamlar ticarette kafa iyi basıyor. Bugün zaten hep görüyoruz Yahudi mallarının ne kadar böyle revaçta olduğu buradan da anlaşılabilir kıymetli arkadaşlar. Şimdi tabii eğer sen bu kadar ticaret gelişiyorsa senin ülkende bir kere ne vardır? Barış vardır değil mi? Barış varsa değerli arkadaşlar ne gelişir? Ticaret gelişir. Buna da dikkat etmekte fayda vardır kıymetli arkadaşlar. O yüzden bu döneme Pax Hazaria ya da Hazar Barış Çağı denilmiş değerli arkadaşlar. Pax Hazaria ya da Hazar Barış Çağı denilmiştir. Bu dönemde o kadar önemli ki bu Hazar ülkesine gidip ticaret yapın diyorlar değerli arkadaşlar. Malınız çalınsa bile malınızı işte karşılarlar, size sahip çıkarlar deniliyor değerli arkadaşlar. Peki şimdi ne diyeceğiz? Bakın arkadaşlar, bir de Hazarlarla ilgili önemli bir bilgi daha vermek istiyorum. Özellikle Hazreti Osman döneminde bir savaş var değil mi? Belencer Savaşı. Belencer Savaşı ile birlikte İslamiyet'in Kafkaslara yayılmasını engellemişlerdir. Belencer Savaşı ile birlikte İslamiyet'in Hazarlar İslamiyet'in Kafkaslara yayılmasını da engellemişlerdir. Değerli arkadaşlar, bu önemli bilgiyi de sizlere sunmuş oldum. Soru 8'deyim. Hız kaybetmeden devam ediyoruz. Malazgirt Savaşı sırasında Bizans ordusunda paralı askerlik yaparken taraf değiştirerek Selçuklu tarafına geçen, savaşın kazanılmasında etkili olan Türk topluluğu Peçenek ve Uzlardır. Şimdi gelin işimizi kolaylaştıralım diyoruz değil mi? Malazgirt Savaşı'nda Sultan Muhammed Alparslan bu adamları gördü. Ne dedi? Türkleri gördü. Bir baktı Bizans ordusu içerisinde böyle Türklere benziyorlar. Ulan dedi, bunlar Türk dedi. Kopun gelin dedi. Kopun gelin dedi arkadaşlar. Peki kimler? Paralı askerlik yapanlar. 1. Kıpçaklar Bizans ordusunda paralı askerlik yapıyor. 2. Değerli arkadaşlar, Oğuzlar. Oğuzlar. Ondan sonra 3. Peçenekler. Bakın buna dikkat edin. İşte değerli arkadaşlar, Oğuzlar. Burada Uz ve Peçenekler taraf değiştirirken Kıpçaklar taraf değiştirilmemiştir. Yani şu soru da bize gelebilir. İşte İslam Malazgirt Savaşı'nda önce burada Müslüman veya şöyle söyleyeyim değerli arkadaşlar, ifade edemedim. Bizans içerisinde paralı askerlik yapan devletlerden birisidir, değildir. 1, 2, 3 diye verir. Burada cevap üçü de vardır değerli arkadaşlar. Bunun altını üstünü özellikle çiziyorum değerli arkadaşlar. Çok çok kıymetli bir ders yapıyoruz şu anda tarihi fullemek adına değerli arkadaşlar. Tarihi fullleyeceğiz değerli arkadaşlar. Peki şimdi Türk tarihinin ilk yazılı eserleri kabul edilen Orhun abideleri yani Göktürk kitabeleri kimin adına dikilmiştir? Bakın arkadaşlar, şimdi bir taktiğimiz var. Bu bir kitabe değil midir arkadaşlar? Bu bir kitabedir değil mi? Bu bir kitabedir. Bakın K yani kül Tigin. Tamam mı? T. Tonyukuk. Tonyukuk. B. Bilge Kağan. Bak gördünüz mü değerli arkadaşlar? İsminin içerisinde gizli. İsminin içerisinde gizlidir bu ifade. Yani bu kitabeler kimin adına dikilmiş değerli arkadaşlar? Vezir Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan. Gelin biraz daha işi değişik bir hale büründürelim değerli arkadaşlar. Şurada anlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, diyeceksin ki Moğolistan'a yolun düşsün. Moğolistan'a eğer sen Göktürk kitabelerini görmek istiyorsan Moğolistan'a yolun düşsün. Moğolistan'a yolun düşsün. Düşsün. Peki bu kitabeler bugün nerede? Değerli arkadaşlar, Moğolistan'da. Peki bu kitabeleri yazan kim? Yoluk Tigin. Yol olsun bakın arkadaşlar. Ne dedik? Yolunuz Moğolistan'a mutlaka düşsün değerli arkadaşlar. Buraya dikkat etmemizde fayda vardır değerli arkadaşlar. Yine bakın burayla ilgili aslında Orhun kitabeleriyle ilgili önemli şurada ufak bir bilgi daha vermek istiyorum. Bunu Tarihi Cihangüşa adlı eserinde, Tarihi Cihangüşa adlı eserinde Cüveyni, Moğol tarihçisi, Moğol müellifi, Türk İslam müellifi Cüveyni ilk defa Türk olarak bahseden kişidir. İşte diyor orada diyor kargacık burgacık yazıların olduğu taşlar var diyor. Muhtemelen diyor bunlar diyor Türklere aittir diyor değerli arkadaşlar. Yine bunu dünya kamuoyuna duyuran ise radyodan duyuracağız. Radyo Radloff değerli arkadaşlar. Dünya kamuoyuna kim duyuruyor? Radloff duyuracak değerli arkadaşlar. Yine değerli arkadaşlar bunu bulanlar ise yas tutmuşlar değerli arkadaşlar. Yas tuttular. Yas tuttular. Neden biliyor musunuz? Okuyamadılar. Kim? Yardintsev ve Stralengberg. Yas tuttular arkadaşlar. Okuyamadılar. Yas tuttular. Yardintsev. Şuraya yazalım arkadaşlar. Yardintsev ve Stralengberg. Bu adamlar iki tane ordudan kovulan kişilerdi. Ordudan kovuldukları için de zaten yas tutuyorlar arkadaşlar. Burayla ilgili dikkat etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Sonra bakın değerli kıymetli arkadaşlar, başka neyi size anlatmak istiyorum. Bunu okuyan ise William Thomson'dır. Thomson, Danimarkalı dil bilimci, filolog, bu eserleri okumuştur değerli arkadaşlar.
Peki eski Türklerde ölülerin gömüldüğü mezarlara ne denir değerli arkadaşlar? Kurgan denir. Bakın bu kurganların başında balballar var. Şöyle küçük küçük taşlar arkadaşlar. Böyle insan figürlü küçük küçük taşlar. İşte mezarın başında öldürdüğü düşman sayısını temsil eden taşlara denir değerli arkadaşlar. Bunlara biz balbal da diyoruz. Kaynaklar bengü taş da diyor değerli arkadaşlar. Bengü taş balbal demektir. Yani sınavda sana bengü taş da derse bu balbaldır. Balbal da derse balbaldır. Buna dikkat etmekte fayda var değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim özel uyarılarımıza. Bakın İstanbul kuşatması karışır. Bak burayı çok karıştırıyorsun. Kulağını aç ve beni iyi dinle kıymetli arkadaşım. Eğer İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti derse Avarlar. Eğer ikinci Türk devleti derse Tuna Bulgarları. İlk Müslüman Türk topluluğu derse, bak devlet demiyorum çünkü devletleşemediler. Çaka Beyliği diyeceksin kıymetli arkadaşlar. Yani soruda Müslüman mı diyor ya da birinci mi ikinci mi diyor, buna dikkat edeceksin değerli arkadaşlar. Avarların diğer ismi de Juanlardır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Gelelim ikinci uyarımıza. Uygurlarda ve tapınaklarda bögürtürler arkadaşlar adamı. Bögürtürler. Bögü Kağan. Bakın Bögü Kağan. Değil mi? Mani dinini benimsedi. Ne dedi bu din? Bu dine geçince et yemek yasaklandı. Savaşçılık bitti. Tamam, bunları herkes biliyor. Doğru mu? Sen şunu bil. Uygurlar yerleşik hayata geçince mimari eser verdiler arkadaşlar. Bu önemlidir. Bu çok önemli. Bakın stupa denilen Uygur tapınakları var ve bu mimari eserlerin duvarlarına fresko denilen resimler yapacaklar. Yani resim sanatı, duvar resimlerinin olması mimarinin geliştiğini gösterir. Buna dikkat edelim. Yine bir de bu dönemde bedizciler var. Bedizciler de ressam demektir. ÖSYM sana aşağıdakilerden hangisi Uygurlarda görülen sanat terimlerinden biri değildir diye sorarsa hat sanatı yoktur. Neden? Çünkü hat sanatı İslamiyet'le birlikte ortaya çıkan bir sanat dalıdır değerli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yine bakın Orhun abidelerinin yazarı da bizim için çok çok önemlidir. Orhun abidelerinin yazarı. Abideler 3 kişi adına dikildi. Tonyukuk, Bilge Kağan ve kim? Kültigin. Bilge Kağan. Yazan kim? Arkadaşlar Tonyukuk kendi anıtını kendisi yazmıştır. Geri kalan işte Bilge Kağan ile Kültigin anıtını yazan Moğolistan'a yol olur demiştik. Moğolistan'a yolun düşsün. Yani Yolluk Tigin yazmıştır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Burada işte siyasetnamedir. Burada sosyal devlet anlayışını yansıtan ögeler var. Aç milleti giydirdim, çıplak milleti giydirdim, aç milleti doyurdum şeklinde, affedersiniz.
Sosyal devlet anlayışını yansıtan ifadeler de burada vardır değerli arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi bölüm 2'de ise ne işleyeceğiz? Kültür ve medeniyeti işleyeceğiz arkadaşlar. Bakın, eski Türklerde devlet meselelerinin görüşüldüğü meclise ne ad verilir arkadaşlar? Toy, kurultay, kengeş. Bakın bu sınavlarda sıklıkla çıkıyor. Bunu ilk oluşturan ise kimdi? Mete Han'dı değerli arkadaşlar, benim oğlum. Metehan. Evet kıymetli arkadaşlar, Metehan Toy, kurultay ve kengeşi ilk defa toplayan hükümdardır. İkili teşkilatı ilk defa uygulayan Metehan'dır. Bunlara dikkat etmemizde fayda vardır değerli arkadaşlar. Şimdi bir de hükümdarlık sembolleri var arkadaşlar. Bakın ben bu hükümdarlık sembollerini şu şekilde anlatıyorum. İşte örgün nedir? Tahttır. Ama eğer bir şey sembolse elle tutulur, elle tutulur, gözle görülür. Elle tutulur, gözle görülür. Bir şey sembolse elle tutulur, gözle görülür. Ama ünvan ise elle tutulamaz, gözle görülemez. Bak ne demek istiyorum. Şimdi Han, Hakan, Kaan gibi ünvanları, İlteriş gibi ünvanları görebiliyor musun? Göremiyorsun. Elle tutabilir misin? Tutamazsın. Yani sembol ile ünvanı ayırmanın en basit kestirme yolu budur değerli arkadaşlar. Eski Türklerde ölen kişiyi yuğuluyorlardı arkadaşlar. Affedersiniz, böyle bir şey yok tabii ki de, spiritüel olarak söylüyorum. Yuğuluyorlardı. Törende toplanırlardı ve onu ne yaparlardı? Yuğularlardı arkadaşlar. İşte o törenin adı yuğ törenidir. ÖSYM bize Sagu'yu sordu. Sagu ağıtlardır. Ölen kişinin arkasından yakılan ağıtlara sagu denir arkadaşlar. Hatta diyorum ki ben, bebekler agu diye ağlarlar değil mi? Bebekler ne diye ağlar? Agu diye ağlar. Ölen kişinin arkasından yakılan ağıtlarda insanlar ağlamaz mı? Ağlarlar. Buna da dikkat etmenizde fayda vardır değerli arkadaşlar. Önemli, kritik bir nokta. Peki gelelim, Türklerde parayı değişim aracı olarak kullanan kimdir? Göktürklerdir. Ama parayı bastıran ise Türkiye İş Bankası'dır. Türkiye, biraz reklam olacak. Türkiye İş Bankası, yani Türkiye İş, Türgiş. Türkiye İş Bankası baga para ver diyeceksin. Baga para ver. Bana para ver diyeceksin. Bak, Baga Tarkan kendi adına Türk işlerde ilk defa para bastıran hükümdar Baga Tarkan'dır. Kıymetli arkadaşlar, bunun altını üstünü çiziyorum. Türkiye İş Bankası Baga para ver. Tamam. Para bastıran Türk işler, kendi değişim aracı olarak kullanan ise kimdir arkadaşlar? Göktürklerdir ilk defa. Hani sorulur, der ki ilk defa değişim aracı olarak kullanan kimdir? Göktürkler. Ya da ne bileyim farklı bir formatta sorar. Der ki para bastıran Türk hükümdarı veya Türk devleti hangisidir? Türgüşler diyeceğiz. Türgüşlerin önemli bir özelliği daha var. İşte Emeviler döneminde İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını da engelleyen Türgüşlerdir. Türk işi demişler. İslamiyet bak anca İslamiyet yayılacaksa Orta Asya'ya bunu anca Türk işi yapabilir. Yayılmayacaksa da bunu Türk işi yapabilir. Orta Asya'ya yayılacaksa Türk işi yapabilir. Orta Asya'ya yayılmayacaksa da bunu Türk işi yapabilir diye kodlarsanız unutmazsınız değerli arkadaşlar. Peki Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti ise Karahanlılardır değerli arkadaşlar. Karahanlılarla ilgili bu ifadeyi unutmayacağız. Bakın eğer soruda bana Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti diyorsa Karahanlıları işaretliyorum. Eğer soruda bana ilk Müslüman devlet diyorsa İ harfi bakın İtil Bulgar Devleti, tamam mı? İtil Bulgar Devleti Almış Han döneminde İslamiyet'i aldılar. Almışlar. İslamiyet'i almışlar. Ne zaman? Almış Han döneminde almışlar değerli arkadaşlar. Karahanlıların bu önemli özelliğine dikkat edeceksiniz değerli arkadaşlar. İtil Bulgar Devleti'nin, özür diliyorum. Yine bakın derse ki boy olarak hangisi derse Karluklar diyeceğim arkadaşlar. Peki dedi ki Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti dedi. Bu sefer cevap Tolunoğulları olacaktır değerli arkadaşlar. Mısır'da kurulan Tolunoğulları Mısır'ın yapısından etkilenmiştir. Coğrafya kaderdir diyor İbni Haldun. Bakın arkadaşlar, Mısır eczacılığın en çok geliştiği, tıbbın en çok geliştiği yer değil mi tarihte? Evet. Peki orada kurulduğuna göre tıp gelişmiştir bu adamlarda diyebilir miyim? Evet. Bu adamlarda eczacılık gelişmiştir diyebilir miyim? İlaç yapımı gelişmiş midir diyebilir miyim? Farmakolojinin ilk temellerini bu adamlar atmıştır diyebilir miyim? Evet, Tolunoğulları. Tolunoğlu Ahmet Camisi işte Mısır'ın Kahire, Fustat denilen şehrinde kuruldular. Hatta Napolyon Mısır'a geldiğinde kendi askerlerine diyor ki Mısır'da diyor çok bir şey yapmanıza gerek yok diyor. Tolunoğulları kadar çalışırsanız yeterli diyor. Bak bu da çok kritik, önemli bir bilgidir değerli arkadaşlar. Burayı da söylemiş olduk. Tarihimize devam edelim değerli arkadaşlar. Önemli noktaları sizlere aktarmaya devam ediyoruz kıymetli dostlar. Şimdi ne diyoruz? Türk İslam Edebiyatı'nın ilk yazılı eseri kabul edilen mutluluk bilgisi anlamına gelen Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacib'e aittir. Karahanlılar döneminde siyasi bir eser olarak yazılmış. Yani siyasetnamedir. Siyasetnamedir. Hükümdarlara, devlet adamlarına iki dünya saadetini yakalamaları için neler yapmaları gerektiği ile ilgili bilgiler verilmiştir bu eserde. Tabgaç Buğra Han'a sunulmuştur değerli arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Tabgaç Buğra Han'a sunulmuştur kıymetli arkadaşlar. Kutadgu mutluluk demek, bilgi, bilik, bilgi demektir. Mutluluğun bilgisi. Yani dünyada devletini şu şekilde, halkını şu şekilde yönetirsen hem bu dünyada mutlu olursun hem de öteki alemde mutlu olursun diyor değerli arkadaşlar. Soru 18'deyiz. Devam ediyoruz. Gazneliler ile Büyük Selçuklu arasında yapılan Gaznelilerin yıkılış sürecine giren savaş Dandanakan'dır. Bakın şimdi burada bir taktik vereceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi bir damın üzerinde iki tane yiğit savaşıyor. Biri Gazneli yiğidi, bir de Selçuklu yiğidi. Bir damın üzerinde Büyük Selçuklu ile Gazneli. Bakın damdan düşen ölür. Arkadaşlar damdan düşen ölür. Gazneli damdan düştü. Damdan düşenin halinden damdan düşen anlar derim de Büyük Selçuklular düşmüyor. O halde bak Dandanakan Savaşı, yani 1040 numaralı bu Dandanakan Savaşı'nda Gazneliler yıkılış sürecine girerken Selçuklular, Büyük Selçuklu Devleti kuruluş dönemine adım atmıştır. Tuğrul ve Çağrı Bey dönemlerinde unutmayalım. Neden yapıldı bu savaş? Horasan hakimiyeti için arkadaşlar. Türk Cihan hakimiyeti düşüncesi burada ön plandadır. Cihat fikri yoktur. Çünkü iki devlet arasında, iki Türk devleti, iki Türk İslam devleti arasında olduğu için cihat fikri yoktur diyeceksin değerli arkadaşlar. Soru 19. Büyük Selçuklu Devleti döneminde Abbasi Halifesi Şii Büveyhoğullarını baskısından kurtardığı için Tuğrul Bey'e Sultan Ül Mağrip yani Batı'nın sultanı, yine Sultan Ül Maşruk denilmiştir. Maşruk denilmiştir. Şark, Doğu'nun sultanı, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı verilmiştir halife tarafından. Halife burada siyasi yetkisini Tuğrul Bey'e bırakmıştır. Sadece dini yetkisi halifede kalmıştır diyeceksin kıymetli arkadaşlar. 20. sorudayız. Anadolu'nun kapılarının Türklere kesin olarak açıldığı Malazgirt Savaşı Büyük Selçuklu yani Sultan Alparslan ile Bizans, ya da ben buna Bizans demeyi doğru tercih olarak kabul etmiyorum, Doğu Roma, Romen Diyojen arasında yapılmıştır. Kıymetli arkadaşlar, bu güzel bilgileri unutmuyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan Araplara Türkçe öğretmek amacıyla kaleme alınan ilk Türkçe sözlük Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Burada Araplara Türk dilinin zenginliklerini, güzellikleri anlatılmak istenilmiştir. Sultan Alparslan Melikşah dönemlerinde vezirlik yapan Siyasetname adlı eseri yazan Nizamiye medreselerinin kurulmasında ön plana çıkan kişi ise Vezir Nizamül Mülk'tür. Değerli arkadaşlar, unutmuyoruz. Nizamiye medreseleri dini bilimlerin yanında pozitif bilimlerin de okutulduğu devrin en büyük sosyolojik, kültürel üniversitesi olarak kabul ediliyor değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Burada kalıyoruz kıymetli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde soru 22'den devam edip anlatacağız değerli arkadaşlar. Yayınımızı beğenmeyi, bize destek olmayı, yorum yapmayı nacizane unutmazsanız çok teşekkür ederiz. İnşallah bir sonraki dersimizi yarın çekmiş olacağız. Arka arkaya gelecek, merak etmeyin dersler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsanız.